Saatler olsun, saçlar kesilmiş galiba.
Evet, biraz kırptırdım.
Boya da var mı?
Hayır.
Yok. O kadar boyalara karşı diyorsunuz.
Ben saç boyası yapmam. Yani çünkü insanlar bu saç boyalarıyla ve kozmetik ürünlerle hayatlarını mahvettiler.
Hı hı.
Yani hem böbrek sağlıkları gitti. Ben artık böbrekte normal kreatinin ve üre göremiyorum. Herkesin böbreği sorumlu. Adama diyorsun diyabeti yok, yani şeker hastası değil, tansiyon değil. Böbrekler bozuk hep.
Hocam peki bu saçlar nasıl böyle hiç beyazlamıyor?
Yani ya saçlar tabii genetik özelliği de var. Ondan sonra biraz şey de kullanıyorum. Hani kortizon tipi ilaçlar da sürüyorum biraz e, saç diplerine.
Saç diplerine mi?
Çünkü saçı çıkaran kortizondur. Ondan sonra bir de medikal şampuanla da yıkıyorum.
Allah Allah.
Selenyumlu.
Evet.
Ondan sonra ketokonazollü. Onlarla saçı diri tutuyoruz. Ama şöyle bir şey de var. Saçın beyazlaması esasında iyi bir şey.
Niçin?
Şöyle, saçın beyazlıyorsa vücut yaşlanıyor demek. Ama yaşlanma şöyle iyi bir şey. Saçtaki melanini tanıyor ve onu yok ediyor. Yani bu şu demek. Artık senin proteinlerini yok ediyorum demek. Aynı zamanda saç beyazlaması kanseri de önleyen bir şey. Yani saçı beyazlayan insanlarda kanser daha azdır.
Allah Allah.
Yani bu bizim saçlar beyazlamıyor. Hayırlı bir şey değil.
O zaman sevinelim yani saçımız beyazlayınca.
Evet, sevinin de tabii insan bu sefer şöyle oluyor. Ya saçım beyazlayacak. Saçın beyazlaması bağışıklık sisteminin kuvvetli olduğunu gösteriyor. Kanseri de yakalayacağını gösteriyor. Ama bir yandan da saçın beyazlıyor. O da yaşlı görünüyorsun karşı tarafa. Bir kadın da diyor ki ya bu amcanın diyor artık amca oluyorsun. <laughs> Saçlar beyazladı mı diyorsun? Beyazlayınca kadar abisindir.
Hocam siz amcaya geçmediniz.
Ben, ben amcaya geçmedim daha.
Kolay kolay da geçmeyeceksiniz gibi maşallah.
Ha, şimdi işte ben de bir yandan da canım sıkılıyor ama. Ya bu saçlar beyazlamıyor.
Ha.
Yani diyorum ki ulan yarın ya Allah korusun diyorum.
Allah korusun yani.
İşte böyle çok şey bilmek de iyi bir şey değil. Ama çok şey bilmek şöyle iyi. Her şeyin riskini e, bilerek yaşıyorsun.
Hı hı.
Bu da güzel bir e, bilinçli.
Bilinçli yaşam aslında en güzeli tabii ki.
Bence bilinçli yaşam iyi bir şey.
Evet.
Tabii insanların da bilinçli yaşam olması için ben hep söyleyeceğim yani e, biraz okumaları, biraz okur yazar olmaları.
Hı hı.
Artık biliyorsun Google'dan bir şey arattığın zaman sağ tuşa basıyorsun, translate diyorsun ve onu Türkçe'ye çevirebiliyorsun.
Hı hı.
Bizim bir sıkıntımız var. Türkçe bilim kaynağı yok. Yok. Az değil, yok.
Yok mu?
Ve yalan yanlış.
Sizinkiler var hocam.
Hayır, yani şöyle yazılı kaynak yok.
Makale gibi.
Hayır, makale gibi değil. Yani böyle güzel siteler yok internette.
Ha.
Türkçe e, bilim anlatan adam çok az. Yani Türkiye'de saysam bir iki kişidir ya. Vallahi öyle, çok az. Ee, onun için İngilizce kaynaklı. Allah'tan YouTube'da yine e, dil seçeneğini seçebiliyorsun falan.
Türkçe var bir şeyler. Hı hı.
Altyazılı izlersiniz.
Evet.
Ama bizim teyzeler pek altyazılı izleyemezler diyorum.
Hocam onun için de siz varsınız ekranlarda.
Ha, biz de öyle anlatıyoruz bakalım.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Hem anlaşılabilir anlattığınız için zaten sizi ayrıyeten çok seviyoruz.
Buyurun. Anlaşılabilir anlatmıyorum ben esasında.
Doğal anlatıyorum.
Evet.
İçine kendi karizmamı, şahsiyetimi koymuyorum. Çünkü öbür adam ne yapıyor mesela? İşte bir sürü Latince terminoloji kullanıyor şurada şimdi. Terminoloji şimdi anlamaz ki yani. Latince terminoloji kullanmak. Mesela şimdi şu cümle ne demek mesela? Hastanın farmakolojik olarak kompliyansı iyi değil. İlaçlarını kullanmıyor demek bu. E biz evet gerek yok.
Ne kadar zormuş, anlayamazdık vallahi.
Gerek yok.
Hiç gerek yok hocam.
Gerek yok. Hava atmaya gerek yok. Hepimiz aynı insanlarız. Sonuçta oyun bitince bir metre kefenle aynı toprağa giriyorsunuz.
Vay.
Öyle karizmaya gerek yok.
Hocam.
Mezarlıklar karizmalarla doludur.
Ama sizin var bir karizmanız. Şimdi onu da yok saymayalım.
Yok. Benim ben ben, ben kendi halimde bir adamım.
Doğal bir karizma.
Ben çorba içen, içine ekmek banan, işte <laughs> üstüne ben her hafta bak aynı kıyafetle geliyorum falan. Ondan sonra ben döner günü bugün.
Bugün neydi? Döner gününüz müydü? Evet.
Dün döner yedim ama düne kaydırdım. Çin'den alan kıyafetlerini.
Çin'den mi alıyorsunuz kıyafetleri?
Evet.
Niye?
Ucuz.
Çin malı ama kalitesi
Ucuz. Ya boş ver. Ayağını ısıtıyor, ayağını da ısıtıyor mu ayağını? Bitti, onunla da ayakkabı.
ısıtıyorsa. Hmm.
Ayağını yerden kesen şeyini ayak şey, ne onun adı? Araba.
Evet.
Benim ehliyetim bile yok. Ben çoğu zaman dolmuşa biniyorum.
Niye ehliyet almadınız?
Almadım. Hiç gerek yok. Şimdi ehliyet alsam biri bana telefon edecek. Diyecek ki beni al. Şimdi ben diyorum ki beni al diye bir şey yok. Neden? Araba da yok, ehliyet yok.
Ama şimdi siz diyorsunuz beni al.
Aferin sana. Burada en önemli şey bazı şeyleri olmayacak hayatında. Mesela benim hiç bir evim olmadı.
Hı hı.
Bir ev almadım.
Niye?
Al gerek. Ne yapayım evi?
Alabilirdiniz herhalde. İmkanınız vardı.
Ne olacak? Kira işte. Bütün evler senin. Ne demişler? Ev sahibinin bir evi var, kiracının bir evi var. Hep rahat düşüneceksin. Rahat olacaksın.
Evet, o farklı bir bakış açısı dediğiniz gibi.
Tabii ki.
Ne kadar çok mal o kadar dert.
Mesela adam bakıyorsun işte mal alayım alayım, ne yapacaksın onları? Öyle bir gideceksin. Türkiye'de ortalama yaş kaç? yetmiş beş.
<laughs> Allah'ım Allah gecinden versin. Peki hocam.
Tamam da sonu yok bunun, sonu yok.
Tabii.
Onun için ben hep söylüyorum mesela mütevazı hayat yaşayın diyorum.
Azla yetinmek.
Ya tabii ki. Mesela bir helva kesersin biraz.
Önemli şeyler. Hı hı.
Biraz ekmek kesersin. Yoğurtla en güzel yemek.
Vallahi en güzeli. Daha ne olsun?
Evet.
Afiyet olduktan sonra her şey güzel geliyor.
Evet. Ama öbür türlü mide kanseri olmuşsun, yemek borusu kanseri olmuşsun, pankreas kanseri olmuşsun.
Ay.
Pirzola olsun olacak.
Aynen öyle.
Ağzını alamıyorsun abi.
Vallahi öyle.
Kusuyorsun.
İştah iştah çok önemli bir şey.
Tiksinti oluyor hemen her şey.
Genlerimize biraz bakalım mı? Mesela bizim genlerimiz, aile köklerimiz sağlığımızı ne şekilde etkiliyor?
Ya tabii e, insan armut dibine düşüyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bunu a, e, kötü bir tabirle söyleyeceğim. Yani ailenizde kanser var ve siz tütün ürünü kullanıyorsanız geri zekasınız demektir. Yani şimdi söyleyeyim. Ama mesela geçenlerde birini gördüm bir programda.
Hı hı.
Dedesi akciğer kanseri şöyle denk geldi şöyle.
Hı hı.
Sen dedim tütün kullanıyor musun? Evet dedi. Oğlum dedim sen ne yapıyorsun?
Ay.
Geniniz var ailede yani. Yani mesela bu çok hakikaten saçmalık. Mesela ailede meme kanseri var. E siz hala meme kanseri olmasına rağmen işte rolon kullanıyorsunuz. Hatta işte antiperspiran denilen e, terleme önleyici kullanıyor.
Koltuk altı.
Ya Yap, yapma şunu artık.
Ürünleri. E ne sürelim peki koltuk altımıza?
Hayır. A, sen artık onlar yok. Ne yapacaksınız? Daha fazla duş alacaksınız. Yani e, artık sizin meme kanseri riskiniz var.
Ama bazı insanlar çok hemen kokuyor.
E, tamam da doğru söylüyorsun da kat, katılıyor ama hani bir kanser varsa buna dikkat etmek lazım.
Yani duş aldıktan sonra koku salgını olabiliyor.
Mesela beyin tümörün var, günde on saat cep telefonu konuşuyorsun. E bu, bu, bu normal mi sence?
Hmm.
Şimdi mesela bakıyorsun ailede, şimdi bazı kanserler çok genetiktir mesela meme, kalın bağırsak, prostat, bütün kanserler genetik e, tutuyor.
Hı hı.
Mesela şimdi kalın bağırsak kanseri en çok neyi seviyor? Mesela yağlı yemeği seviyor.
Ya.
E şimdi kalın bağırsak bir bakıyorsun adam kalın bağırsak kanseri, tereyağlar, kuyruk yağları, e, kanser olursun. Mide kanseri de mesela. Mide kanseri yanmış ürünleri seviyor. Şimdi ailede mide kanseri varsa yanmış şeyler yemeyeceksin.
Yanık ızgara.
E, yanık ızgara yemeyeceksin. Acı çok yemeyeceksin artık. Bir de tuzu da çok seviyor mide kanseri.
Hmm. Ya.
Tuzlu şeyler. Mesela ne onlar tuzlu şey?
Hocam benim bir
Salamura mesela. Bir de başka tuzlu şey ne?
salamura.
E, salam, sucuk, sosis.
İşte şey. Tabii.
Bir de su tuzlu şey ne?
Bir de her şeye biz tuz katıyoruz.
Turşu, turşu, turşu. Turşu da öyle mesela.
Evet.
Demek ki sen ailede mide kanseri varsa yıkamak lazım turşuları.
Benim bir arkadaşım inanılmaz derecede böyle hayat planını değiştirdi. Öyle bir beslenmeye geçti ki ben dedi artık bundan sonra sağlıklı besleniyorum. İşte gluteni bıraktı, onu bunu. İki sene sonra bağırsak kanseri oldu bu arkadaşım.
E, evet.
Dedim ki yani sen o kadar o işin içine girdin, bak ne oldu, yine başına geldi. Yani başına gelince de insanın geliyor mu?
Şimdi şöyle yalnız burada çok büyük bir hata yapıyorsun yine. Ee, bağırsak kanserinde proteinli gıdalar bağırsak kanserini önlüyor.
Protein.
Evet, protein mesela gluten bağırsak kanserini önler.
Hmm.
Mesela süt bağırsak kanserini önler, kazein, yoğurt da önler. O zaman proteinli gıdalar bağırsak kanserini önlediği bulunmuştur. Esasında onun bağırsak kanserinin sebebi gluteni kestiği için o kadın.
Hmm. Allah, erkekti bu.
Evet, erkek işte hatalı bir şey yaptı. Neden? Orada burada bir sürü saçma sapan insan gluteni kesin dediği için bağırsak kanseri oldu.
Evet. Allah Allah. Onunla alakalı yani.
E, tabii ki yani. Onun için e, bağırsakta e, alerji, küçük birazcık proteinli gıda ve protein alerjisi bağırsak kanserini önler. Çünkü bağışıklığı e, şey yapıyorsun, hararete sokuyorsun.
Demek ki gluten biraz lazım.
Lazım mı? İyi, bravo yani, anladın yani. Tebrik ederim.
Hocam ben seviyorum zaten gluteni de kesenler için.
He. Yani şunu söylüyorum yani süt ekmek yenmeli.
Evet.
Yani süt ekmek bağırsak kanserini önler. Şimdi ne diyeyim daha? İşte milletler yok gluten kötü, kazein kötü. Bir şey sana söyleyeyim mi? Bu popüler diyetler büyük bir mezarlık oluşturdu. Popüler diyetlere uyanlar ve ölenler mezarlığı bence. Yani popüler diyetler ölümcül ya.
Her kafadan da bir ses çıkıyor.
Her, ben geçen hafta da söyledim. İşte bütün mesela şey diyetisyenler bir şey söylüyor. Armudun sapı, üzümün çöpü, kış çayı. Al kış çayını iç. Karaciğer yetmezliği oluyorsun. İşte gluten yeme. Al bağırsak kanseri.
Evet, oldu alayım.
İşte onu yeme, bunu yeme. Dengeli beslenmek en doğrusu. Bence e, işte ben her zaman söylüyorum. Bir sürü üniversite açıldı. Özel üniversiteler çoğu zaman kontrolsüz diploma dağıttı.
Hmm.
Özel üniversiteler kontrolsüz tıp diploması da dağıttı.
Onun için bence özel hastaneler ve özel üniversiteler denetlenmeli.
Çok önemli bilgiler hocam.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Büyük bir laf söyleyeyim mi?
Evet.
En kötü devlet devlet hastanesine giderim.
Evet.
Kendim.
Çok iyi doktorlar var.
Evet, çok iyi doktorlar var. Çok orada işini seven insanlar var.
Evet.
Özel biraz şeye kaydı. Biraz değil, paraya kaydı hep.
Hmm.
Onun için gereksiz anjiyolar, gereksiz stentler, gereksiz reçeteler özelde çok arttı. Özelin acilen denetlenmesi gerekiyor.
Peki hocam.
Devletimiz birçok özel yapıyı daha çok denetlemeli.
Bunlar da önemli bilgiler. Geçelim mi başka bir konuya?
Buyurun efendim.
Huzursuz bacak sendromu diye bir sendrom var. Bacakları böyle bir titriyor insanların. Özellikle gece yatarken uzanmış vaziyette hep bacaklarım huzursuz.
Ya bu huzursuz bacak öyle fena bir şey ki mesela kaygı ve stres huzursuz bacak yaptığı gibi potasyum eksikliği huzursuz bacak yapar.
Nedir bu? Hı hı.
Mesela muz yiyorsun düzeliyor. Magnezyum eksikliği huzursuz bacak. Huzursuz bacak vücudun bir belirtisi esasında. Demir eksikliği huzursuz bacak yapar kadınlarda.
Hmm.
Çinko eksikliği huzursuz bacak yapıyor. Başka huzursuz bacak, üzgünüm ama bir Parkinson gibi bir hastalık ve huzursuz bacakların Parkinson riski artmıştır.
Aa.
Evet, üzgünüm.
Parkinson'da da titriyor ya el kafa.
Evet, ya şöyle, Parkinson ilaçları huzursuz bacağa iyi geliyor. Başka ilacı yok zaten. Yani biz pramipexol denen bir ilaç var.
Yazıyor musunuz onu?
Evet, pramipexol e, etken maddesi, e, yani içindeki madde. Yani Parkinson ilaçlarını biz huzursuz bacağa yazıyoruz. Ve huzursuz bacaklı insanlarda migren daha sık oluyor, damar sertliği. Huzursuz bacak iyi bir şey değil.
Erkekte mi daha çok görüyoruz, kadında mı?
Kadında daha çok.
Hmm.
Ama yani çok fazla böyle şeylik yok. elli ellidir.
Hı hı.
Huzursuz bacak pek sevdiğim bir şey durum değil. Huzursuz bacağın altından bir şey çıkmaz ama hoş bir şey değil. Ya şöyle, huzursuz bacakta başka hastalıkların riski artmıştır.
Rahatsız ediyor kişiyi bir kere. Ne gibi mesela?
Onun için damar sertliği gibi, evet, migren gibi, Parkinson gibi.
Damar sertliği, Parkinson.
Onun için hiç hoşlanmadığım bir bulgu.
O zaman ona dikkat edeceğiz. Artık bunu olan...
Yani dikkat edeceğiz. Yani şöyle dikkat edeceğiz. Huzursuz bacak bir önem arz eder.
Hı hı.
Hani böyle basit bir durum değil. Yani biraz daha hayata çeki düzen vermek gerekir. Genetik köken de var huzursuz bacağın.
Hı hı.
E, ailesel kalıtım modeli de var. Sevmediğim bir durum. Yani huzursuz bacak. Hani ilacı verip gönderiyorum da adam yüzde altmışı yetmişi diyor ki iyi geldi diyor. Yüzde otuz kırkını çözemiyoruz. Yani neler verdiğim oluyor. Diyor ki bu böyle diyor. Yani çok sıkıntılı bir durum.
Evet.
E, artık ilaçları değiştiriyoruz.
Geçmiyor da.
İşte ona yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Sevmediğim bir hastalık grubu huzursuz bacak.
Ay, dermansız dert vermesin diyoruz ya Yaradan.
Evet, evet, evet.
Bazı şeylerde gerçekten dermanı pek olmuyor.
Evet. Mesela benim de bazen sabahları huzursuz bacağım var.
Ya.
Yani yapacak bir şey yok artık. Yani sabahları yapıyor bende.
Sabahları mı oluyor?
Mesela, mesela erken kalktığımda dörtte beşte ayağımı sallama hissiyatı geliyor bana da.
Nasıl oluyor mesela?
Huzursuz oluyorum.
Hmm. Hı hı.
Baldırda ağrı oluyor.
Ben de işte e, bazen bir muz yiyorum bir tane. Bir tane bazen işte e, artık öyle <laughs> gidip gidip süt içiyorum biraz. <laughs> Öyle öyle.
<laughs> Öyle öyle.
Ne yapayım şimdi?
Çinko iyi mi gelir dediniz az önce hocam?
Ya magnezyum iyi gelir.
Mesela çinko içtiğimiz zaman bazen midemizde bulanma oluyor. Bunun sebebi ne olabilir?
Yapar. Ya çinko e, demir de yapar.
Hı hı.
E, onlar elementler olduğu için mideyi irite ederler. Magnezyum da aynı şey yapar. Kalsiyum da yapar.
Hmm.
Bunlar çünkü tebeşir tozu gibidir. Tebeşir tozu kalsiyum mesela. E, onun için e, tek başına demir, tek başına kalsiyum kabızlık da yapar, midede yanma da yapar. Onları alırken biraz tok karnı almak lazım.
Ha.
Bir de biraz yanına e, sevdiğiniz bir gıda, yani size iyi gelen gıda. Mesela ben daha elmanın kötü geldiğini görmedim daha. Mesela elma herkese iyi geliyor midesine. Soyu, evet.
Midesine alerji yoksa.
Evet yani ezilmiş mesela.
Hı hı.
Mesela domates öyle değil. Domates reflü yapıyor mesela.
Hı hı.
Onun için domates evet. Mesela çilek sıkıntılı. Muz da herkes yemiyor. Muz da mideyi irite ediyor.
Hı hı.
Ya da asitli gıdalar mesela.
Allah Allah.
Sitrik asitli portakal. Herkes portakal yiyemez. Mesela ülser olanlara ben portakal yemeyin diyorum. Ya da işte ekşili limon.
Hı hı.
Mesela yine sarımsak, soğan. İçinde sülfürik asit var. Mideyi gastrit yaparlar. Mideyi en iyi mülayimleştiren şey sıcak çorba içeceksin.
Sabahları mı mesela?
Şehriye çorbası, evet. Sıcak süt. Böyle şeyler.
Hı hı.
Çünkü mide hakikaten artık herkesin midesinde gastrit var. Yani mide iltihabı çok görüyoruz artık.
Bir de bu helikobakter diye bir bakteri varmış ya, o çok sık görülüyor midede hocam.
Var. Midede yerleşiyor bu.
Nasıl oluyor?
Ama şöyle bir şey var. Ee, şu anda halkımıza baksak yüzde doksanda helikobakter vardır.
Vardır değil mi? Haberimiz yok.
Yerleşiyor. Ama her helikobakter kanser yapmıyor.
Nereden kapıyoruz biz helikobakteri?
Ee, birbirimizden kapıyoruz. Yakın temastan.
Yakın temas.
Yani neyle? Tükrükle. Ku- yok.
Tuvalete mesela gidiyoruz.
Kullandığınız şeyden çok bulaşır. Ee, aynı havluyu kullanıyorsanız.
Ha.
Eşlere kesin bulaşıyor. Çünkü yakın temas var, işte öpüşmeyle çok hızlı geçiyor.
Hı hı.
Ve ben hep söylüyorum, ailede mide kanseri varsa Helicobacter pylori kötü olan tipi vardır. Her tip Helicobacter e, mideyi şey yapmıyor. O bulaşıyor size.
Hı hı.
Onun için mide kanseri varsa öbür mide kanseri size bulaşıyor. Helicobacter'le bulaşıyor.
Aa, mide kanseri de.
Onun için ben e, Asyalılara, yani Asyalı dediğimiz bizim grup oluyor.
Hı hı.
Bir defa Helicobacter pylori kürü alın, antibiyotik kullanın. E, bizmut var.
Hı hı.
Bizmut yazıyoruz. Bizmut çok iyi geliyor.
Evet.
Yanına metronidazol yazıyoruz. O ikisi, bir de amoksisilin yazıyoruz. Ya ben şöyle yapıyorum Türkiye'de. Bir defa antibiyotik kürü veriyorum. Herkese.
Evet.
Kendim de bizmut kullanıyorum arada. Çünkü Helicobacter pylori çok yaygın Türkiye'de.
Ne yapar mesela helikobakter kaldığında uzun süre?
Helicobacter kanseri mide kanseri yapıyor.
En sonunda o. Onun dışında pek bir şey anlamıyoruz galiba.
Ülser yapıyor.
Ülser.
Evet, gastrit yapar.
Hı hı.
Ondan sonra e, alerji yapıyor. Kaşıntı yapıyor. Çocuklarda e, garip şeyler yapar mesela. Yani yaramazlık, hiperaktivite yapıyor. Helicobacter pylori iyi bir şey değil.
Hmm.
Ama şu anda endoskopi yapın yüzde doksanımızda var.
Bazılarında da kurt var diyorlar mesela.
Ya o tabii bağırsakta olur, parazit olur, yani giardia olur.
Bağırsaklarda mı oluyor bu kurt?
Çocuklara çok sık.
Hı hı.
Ee, köpüklü ve kötü kokulu dışkı yapar. Bazen kıl kurdu olur. Onlar çok sık. Ama onlar böyle kanser yapmaz. Helikobakter sakat.
Ay çok tehlikeli.
Helikobakter hiç hoşlanmadığım bir bakteri. Mideye bir yerleşiyor. Bir de e, bugün çözüyorsun, yarın bir daha kapıyorsun. Çünkü e, öyle bir şey.
İşte toplumdaysa.
E, özellikle mide kanseri toplumlar, Asya toplumlarında çok fazla var e, helikobakter. Japonlarda çok fazla var. Çinlilerde çok fazla var. E, onun için Helicobacter pylori öyle bir şey. Yani şunu söyleyeyim. Ailenizde mide kanseri varsa Helicobacter'in o kötü tipleri yerleşmiş demektir.
Hmm.
Mutlaka antibiyotik kullanın derim, beni dinleyin ya. O konuda aklınızda kalsın o.
Antibiyotik tek çözüm aslında helikobakter için.
Evet, ne yazık ki bir de sakız. Da- damla sakızı iyi geliyor.
Sakız. Çiğnemek.
Damla sakızı çiğnemek ve yutmak.
Aa, kudret narı mesela çok iyi geliyor diyorlar.
Değil. Kudret narı helikobakter iyi gelmez. Sadece reflüye iyi gelir.
Hmm.
Ama şey e, sakız çok iyi bir alışkanlıktı. Sakız da çok pahalı artık. Ama o küçük sakızlar var işte, satılıyor e, damla sakızı.
Hmm.
Gerçek sakız. O Helicobacter pylori gerçekten çok iyi geliyor.
Evet.
Gerçekten en iyi gelen damla sakızı. Yani çiğneyeceksin, yutacaksın.
Ve yutma.
Evet.
Peki hocam mesela antibiyotik kullanım diyorsunuz ya, çok sık antibiyotik kullanır olduk.
Çok işte
Her iki ayda bir işte bir şey kapıyoruz, bir hasta oluyoruz, grip oluyoruz, hemen antibiyotik. Buna karşı bir bağışıklık da gelişti artık insanda.
şöyle oldu. Antibiyotiksiz kullanmasanız bile şu anda bütün yumurtalarda, sütlerde, mandıra ürünlerin hepsinde antibiyotik var. Çünkü hayvanlar çok antibiyotik yapılıyor. E, tabii bize mesela balık yemlerinin hepsinde antibiyotik var.
Onlardan mı geçiyor bize?
Bütün balıklar antibiyotik içerisinde. Şu anda bütün herkes bilmeden antibiyotik alıyor. Ve antibiyotik direnci şu anda had safhada. Ben hep bunu anlatıyorum. Artık küçük bir hastalığa bile antibiyotik iyi gelmiyor. Mesela idrar yolu enfeksiyonu eskiden basit bir ilaç yazıyor, iyi geliyordu. Şimdi gelmiyor. Neden?
Evet.
Antibiyotik ve kullana kullana bu yemlerin içerisinde antibiyotik bu sefer bakteriler, mikroplar direnç kazandı. Öğrendi ne olduğunu.
Eyvah eyvah.
Mesela çok ilginç bir şey var. Ağrı kesici kullananlarda da antibiyotik direnci çok.
Ya.
Çünkü ağrı kesici öğreniyor bakteri. Aynı şekilde onu öğrendiği için e, şeye de direnç geliştiriyor.
Ay hocam bu antibiyotik direncinden senede beş milyon insan da vefat ediyormuş.
Antibiyotiğe. Çok daha insan ölecek.
Çok fazla insan.
Yani şöyle söyleyeyim, gelecekte bizim en büyük belamız zatürre ve sepsis olacak. Çünkü antibiyotikle direnç gelişti. Tedavi edemiyoruz hastalıkları.
Konuşmaya devam edeceğiz. Çok önemli açıklamalar olacak sevgili Profesör Doktor Oytun Erbaş'ın, sevgili seyirciler.